Otellerimiz kapalı değil ama işte %20 doluluk oranı. Restoranlarımız, lokantalarımız, kafelerimiz şu an kapalı değil ama sadece paket servisine müsaade ediliyor. Birçoğu paket servisi yapmadığı için elbette kapalı sayılıyor. Öğrenci yurtlarımız var. Yaklaşık 3. aydan bu yana kilitlediler. Kantin işletmecileri yaklaşık 8-9 aydır büyük sıkıntı yaşayan alanlarda bunlarda. Ayakkabıcılık sektöründe ciddi bir daralma var. Kırtasiye sektörü hakikaten sıkıntıda.
Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Cevdet Yılmaz'ı ziyaret etti. Başkent genelindeki 15 bin işletmenin ya kapandığını ya da çok düşük iş hacmiyle ayakta kalmaya çalıştığını söyledi. Ödemelerin makul bir zamana ertelenmesini talep etti. İşletmeler için kira desteği istedi. ATO Başkanı Baran, esnafın mücbir sebep ilan edilerek bankalara olan ödemelerinin ertelenmesinin yanı sıra düşen cirolar nedeniyle işletmelerin kira desteği beklediğini de dile getirdi.
Döneminde diye.
Ama bir kişi çok önemli bir laf etti.
Kimdi o?
ATO Başkanı Gürsel Baran.
Ankara Ticaret Odası Başkanı.
Evet, mücbir sebep sayılmalı dedi.
Açıklaması oldu ve ATO üyelerinin, Ankara Ticaret Odası üyelerinin %20'sinin şahıs şirketi kapsamında olduğunu, restoran, kafe, pastacı gibi küçük işletmeler olduğunu ve aynı işi yapan işletmelerin, küçük şirketlerin ayrılmaması gerektiğini, destekler kapsamına bunların da alınması gerektiğini söyledi. Ama söylediğimiz gibi özellikle bu alandaki çalışmalar henüz daha devam ediyor.
Restoran, lokanta, kafeteryalarımız zaten bundan önceki süreçte paket hizmeti dışında kapatılmıştı. Bundan sonra sinema salonlarımız yıl sonuna kadar kapatıldı. Nargile salonları, internet kafeler, kır bahçeleri, elektronik oyun salonları, lokaller, çay bahçeleri, bunun yanı sıra hamam, sauna tarzı fitness gibi yerler maalesef yeni bir karar alınıncaya kadar, ikinci bir emre kadar bunların faaliyetleri de durduruldu. Hizmet sektörü tabii ki zor da sektörlerimizin içinde zor günler geçiriyorlar, sıkıntılı günler geçiriyorlar. Dün aldığımız bir haber bizlere gerçekten moral oldu. Bundan önceki süreçte de talebimizdi. Odalar ve Borsalar Birliği'nin Ekonomik Şura toplantısında iletmiştim. Benim de ilettiğim konular arasındaydı. Kısa çalışma ödeneği Dün akşam açıklandı. Kira yardımı talebimiz olmuştu. Bunu da Sayın Bakanımıza ilettik. Kirayla ilgili destek verilebileceğini söyledi. Gene belirlenen oranda faizsiz kredi desteği olabilir. Faizsiz ve uzun vadeli kredi desteği olabilir.
Mücadele tedbirleri kapsamında 10 Aralık'ta yalnızca paket servis ve gelal şeklinde hizmet veren yeme içme sektörü HES koduyla çalışmak istiyor. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ve ATO Başkanı Gürsel Baran, hizmet sektörü ve yeme içme sektörü temsilcileriyle bir toplantı gerçekleştirdi. Ankara Ticaret Odası üyesi restoran, lokanta ve kafeler HES koduyla çalışmanın yanı sıra Kredi Garanti Fonu kefaletiyle kredilerin yeniden yapılandırılması, üniversite yerleşkelerinde bulunan işletmelerden pandemi süresince kira alınmaması ve mücbir sebep kapsamında ertelenen SGK ve vergi borcu ödemelerinin Mart 2021'e ertelenmesini talep etti.